Bugün ne yapacağız baba? Bu havaya bak bak, çok kötü hava var dışarıda.
Ben işe gidiyorum.
Ne, işe mi gidiyorsun sen?
Evet.
Niye? Hayır baba, hava çok kötü ama. Bak. Bak o. Rüzgar var. Şimşek çarpıyor. Baba sen beni yalnız bırakıp işe mi gideceksin baba? Ay baba ben korkarım. Baba gidecek misin gerçekten?
Gitmem zorundayım. Kovuluyorum.
Gitmek zorunda mısın baba?
Gidiyorum. Bir şey olursa beni ara.
Bir şey olursa seni ararım baba ama böyle çok kötü hava. Ben çok korktum. Anne, annem nerede benim? Annem de işe gitti 2 gündür. Kaptan olduğu için pilot kaptan. Bazen günlerce gelmiyor eve. Beni böyle yalnız bırakıyorlar evde. Çok kötü bu hava. Dışarı çıkmamak gerek. Ay ben çok korktum. Ay ben en iyisi yatağıma gireyim. Ay dışarıda ne oluyor? Anam burası ne böyle? Bu ne baba? Ay ne kadar kötü bir hava var. Aman Allah'ım ne oluyor? Dünya batıyor sanki. Dünya yok oluyor sanki. Of bu ne? Allah'ım çok kötü. Ne yapacağım şimdi? Aşağıya git. Ay. Aşağısı da elektrikler gitmiş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım elektrikler gitmiş ve her yer yaş, su altında kalmış ya burası. Allah baba baba. Baba babacığım babacığım. Babamı aramam gerekiyor. Dı.
Efendim?
Baba evde elektrikler kesildi. Tuhaf tuhaf şeyler oldu. Güneş patlıyor sanki. Evi su bastı. Baba.
Tamam. Geliyorum hemen.
Koş baba koş. Gelme koş. Çok kötü evin durumu. Babam nerede kaldı babam? Baba ya deprem oluyor baba. Baba çok kötü. Anam uzaylılar da geldi. Baba burada ne oluyor baba? Baba bizim ev gitti. Baba bir şeyler oldu bizim eve. Gel gel baba. Park etme araba. Bir de park ediyor babaya bak. Bir de park ediyor arabayı. Düzgün <laughs> bir de park ediyor. Allah'ım inanamıyorum gözlerime.
Arabaya beni arkaya.
Gidek buradan çabuk. Çabuk çabuk dur. Beni al götür bu evden.
Bebek var.
Ay arabaya sığamıyorum. Kardeşimi de götürmüş bir de işe. Ben burada kaldım. Baba dur ben gidip şeyimi alıyorum, tamam mı? Skateboardumu alıp geliyorum.
Ay deprem oluyor, ev yıkılacak. Geldim baba, evin halini görüyor musun? Zombiler falan da geldi baba. Nereye gidiyoruz?
Ev arayayım.
Çok kötü bak. Yeni ev almamız gerekiyor. Haklısın. Nereden alacağız?
Dur beni takip et.
Baba çok kötü oldu bizim ev. Bak herkes gelmiş bizim evi izliyor. Gördün mü komşu, biz gidiyoruz artık, buraları terk ediyoruz. Evimiz gitti. Güzel evimiz yok oldu.
Bir,
Arkadaşım. Arkadaşım. Komşunun kızıydı bu baba. Onu da bir daha göremeyeceğiz artık.
Bir takip et.
Geliyorum baba, geliyorum.
Önce bir şey yapmayız gerek. Biz evlatlıya gitmeyiz ki.
Emlakçıya mı?
Evet.
Baba sen gitsen ben arkadaşlarımla vedalaşsam olur mu?
Olur.
Ben bu komşularla, buralarla vedalaşmak istiyorum.
Tamam. Tüş.
Bir şey bulursan beni ara, çöz baba.
Tamam.
Görüşürüz. Ay canım evim, canım. Odamdaki oyuncaklarımı alamadım. Ders kitaplarım gitti. Öğretmenler nasıl kızar şimdi kim bilir. Of of, her şeyim gitti. Gençliğim gitti. Uzaylılar bastı, zombiler bastı. Hem yangın çıktı hem su bastı. Arkadaşım gitme o eve. O ev çok tehlikeli, giriyor bir de. Yok oldu. Evet, sonunda bu da oldu. Yok oldu.
Evet.
Ev tabii ki patladı gitti.
Evattı.
Baba.
He.
Sen neredesin baba?
Evattıdayım.
Biliyor musun bizim ev komple çöktü gitti, yok oldu, patladı.
Büyük gösterdiğinizde ben size evet. Ama kızım.
Efendim baba.
Güzel bir şey. Başka bir yerde varabiliriz kızım.
Nerede baba?
Orasını sen gördüm.
Baba beni de götür baba. Hah.
Bir takip et.
Baba burası mı bizim yeni evimiz?
Evet.
Oo, harika burası ya.
Buradan çıkıyoruz.
Harika. Ne güzelmiş. Etrafında oldu onlar. Güneş patladı bizim evin üzerine. Şey çarptı. Niye böyle oldu baba?
Bilmiyorum.
Acaba birisi bize mi öyle bir şey mi yaptı?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Ama baba gerçekten yeni evimiz harika, daha büyük. Ay, annem de çok sevecek burayı kesin, değil mi? Ha baba?
Evet.
Sence annem de sevecek mi burayı?
Sana bir göstereyim. Burada senin için güzel bir şey bir yer var. Bir takip et.
Nerede?
Suya git. Buraya git.
Hı.
Buraya git.
Oo, ışık var. Neredesin baba? Nereye girdin?
Oradan
Ah, nere? <gasps> Oo baba, nereden çıktı burası?
Senin zaten.
O suyun altında.
Evet.
Baba burası benim yerim olsun mu? Arkadaşlarım geldiğinde burada oynarız. Burada <gasps> sinema yaparız burada.
Evet.
Harika, burası benim sinema odam olsun.
Tamam.
Ben biraz güzel yapayım odamı. Olur mu?
Olur.
Kızlar için tabii ki güzellik yerimiz olması gerekiyor. Olmazsa olmazlarımızdan. Kızlara başka ne hazırlayabilirim? Çok beğensinler burayı. Ay ışıklar parıl parıl. Her yer çok iyi, çok iyi. Televizyon da asayım bu odama. Sinema keyfi yaparız kızlarla. Aa, böyle olmadı. <laughs> Şöyle şuraya. Aa, bu niye böyle oluyor? Hı. Bu bir. Sonra başka kızlarla ne yapabiliriz? <clears throat> Çok sevecekler bizim evimizi, yeni evimi. Ay, ben birazdan bir arkadaşlarıma arayayım bakayım zamanları varsa. Şöyle pizza koyayım her yere. Ay, parti düzenleyeyim bari. Böyle her yere istedikleri yemeklerden. Ay harika. Şunu yok edeyim bari. Bir tane daha yemek koyayım. Pizza. Hah, ortaya da bir pizza. Televizyonu da açayım. Ay bu ne? Televizyon koyuyorum oraya. Televizyon olmuyor. Niye bu duvarın içine giriyor bu televizyon? Buraya deneyeyim bir. Hah, böyle iyi işte. Tamam, televizyonu da açtım. Kız arkadaşlarımı arayayım. Aa, nasılsın? Biliyor musun bizim ev yok oldu artık. Orada yaşamıyoruz. Babam yeni ev aldı. Orada çok kötü şeyler oldu. Gelsene anlatayım sana hem yeni evimizi, yeni odamı göstereyim sana. Biliyor musun benim yeni odam suyun altında. İnanamayacaksın. Ne? Zamanın mı yok?
Tamam bye. Ay kıskanç bu da ya. Kıskandığından gelmiyor. De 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 de.
Efendim.
Sen gelir misin bana?
Efendim.
Bak bizim eski ev yok. Yeni ev aldı babam. Çok bir sürü şeyler oldu. Sana anlatmam gerekiyor. Gelebilir misin?
Anne. Anne.
Evet, geliyorsun. Tamam, sana adresi WhatsApp'tan yolluyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi bye, öptüm.
Tamam.
Ay. Rüya çok iyi bir kız ya. Bak hemen evet dedi bana. Bir Ceylin, geliyor musun bana? Bir sürü şeyler oldu biliyor musun? Anlatacak çok şeyim var. Evet, biz biliyor musun eski evimiz yok oldu. Babam yeni ev aldı. Benim yeni odam suyun orada. Ne? Sen yurt dışında mısın? Dün buradaydın. Ne ara yurt dışına çıktın sen? Nereye gittin? Yalan söyleme. Ay ben de sizi arkadaş biliyordum. Buraya 4 tane koltuk koydum ya arkadaşlarım için. Daha doğrusu babam hazırlamış buraya 4 kız için. Ne biçim arkadaşsınız siz? Biri zamanı yok, biri yurt dışındayım diyor, yalan söylüyor. Neyse en azından Rüya geliyor. Hadi bye. Tek arkadaşım Rüya'ymış. Ah kapı çaldı, ben bir bakayım kimmiş bu. Kesin Rüya geldi. Ay buradan çıkmak da zormuş. Ay canım benim, Rüyam gelmiş.
Merhaba.
Rüya hoş geldin canım. Gel gel bak burası bizim yeni evimiz. Nasıl, beğendin mi?
Ben de.
Babam aldı biliyor musun?
Ha. Ne?
Gel sana yeni odamı göstereyim gel.
Tamam, bu soruyor.
Evet, suyun altında, çok enteresan değil mi?
Of!
Bak geldik.
Bu ne?
Bak pizza hazırladım bizim için, aldım.
Güzel.
Bak televizyon astım oraya.
Aa, güzel.
Biliyor musun Nalan'la
Ne oldu?
Ceylin'i de aradım da onlar gelmiyoruz dediler. Biliyor musun çok kıskandılar. Ama sen öyle değilsin. Sen iyi ki varsın. Sana bir şey demem lazım Rüya.
Ne?
Eski evimizde neler oldu neler. Su bastı. Elektrikler gitti. Uzaylılar geldi. Güneş patladı. Sonunda bizim ev patladı biliyor musun?
Ne oldu?
Ya öyle oldu.
Hı.
Çok kötü şeyler oldu kız. Hadi pizza ye biraz.
Ben bir şey getirmiştim.
Ne getirdin? Hediye mi getirdin?
Ha, yemek için burada televizyon şey.
Tamam. Ver o zaman, neymiş?
Patlamış mı?
Aa harika. Ben de pizzamı yiyeyim. Sen de patlamış mısır ye. Sonra değişiriz.
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel tadı var. Neyse Rüya, sen artık evine git istersen.
Tamam.
Hadi ben seni kapıya kadar götüreyim. Babam da birazdan kesin işten gelir.
Tamam.
Hadi bye. Yarın okulda görüşürüz.
Görüşürüz. Kızım.
Baba, baba, hoş geldin. Baba ben de tam evi geziyordum ya. Değişik değişik, bak burada spor yeri de varmış. Eski evimiz daha küçüktü baba. İyi ki burayı almışsın. Arabamızı getirmedin mi? Garaj boş.
Dur getireyim dışarıda bir
Gerçi sen de haklısın. Adaya da araba gelmez yani.
gemi geldi.
Of of baba, çok harika bu ev. İyi ki aldın baba.
Ne yapıyorsun yukarıda kızım?
Evi geziyorum baba. Önce tam gezememiştim. Biliyor musun, arkadaşım geldi Rüya. Onunla biraz benim odamda takıldık senin yaptığın o alanda.
Hı.
Çok iyi bir kız. Öbür kızlar gelmedi biliyor musun? Kıskançlıklarından gelmediler.
Bu ormanı ben ekmiştim.
Neyleri? Baba kafam karıştı bu evde ya. Çok büyük ev.
Bak bu ormanı ektim ben.
Oo, ne çabuk büyümüşler. Daha dün taşındık buraya. Bugün yani.
Dün
Büyümüşler baba.
biraz arkasın geldiğinde öbür memişlerde ben geldiğimden büyüdü ya.
Baba ben okula gidiyorum.
Tüy sesi.
Tschüss.